Şaredariyê yê hevseroka şaredariyê bine rêza pêşî birûne xarê.
Masa krizi ji bela heval vekin, wê derê ji vekin, bila me ji bêhna bistî.
Oraya köşeye toplayın, sonra bize yukarı tekrar kutuya koyarız. Evet.
Şadiye Kırmızıgül Şoreş Diri. Narin Aslan Tayyip Canan. Ayşe Polat Tayyip Canan. Ayşe Polat Reşit Günenç. Narin Aslan Yalçın Dara. Gülcan Ceylan Şoreş Diri. Şadiye Kırmızıgül Şoreş Diri. Hülya Anokit Şoreş Diri. Heval işaret nekirdi Tayyip Canan. Hülya Anokit Yalçın Dara. Hülya Anokit Şoreş Diri.
Dema dengek hate xwendin ser navê kîjan bernamzetê me bit, deng û çepikê em naxwazin.